Tineco Floor One S beş kutu açılımı. Kutunun içerisinden bir temizleme solüsyonu, iki aparat, yedek filtre, yedek bez, fırça ve bağlantı istasyonu çıkıyor. Ürünü gerçekten çok sağlam koymuşlar. Burada fena zorlandım. Poşet atınca da bir rahatlama geldi. Ürünü hiç kullanmadığım için kullanma kılavuzuna baktım ve anlamaya çalıştım. Aparatları hemen yerine yerleştirdim. Yoda normalde süpürgelerden korkar ama bunu merak etti. Arkasında bulunan temizleme haznesine su ve biraz da kendi solüsyonunu ekledim. Ve artık başlıyoruz. yüzde otuz altı şarjla geldi. Birazcık süpürmek istedim. Yani ketçap denemesem olmazdı, içimde kalırdı. Bu çok abarttıkları yumurtayı da denemem lazımdı. Burada kara kara düşündüm ya çekmezse diye. Sonuçta bunu denemem lazımdı ve gayet güzel çekti. Sadece şu parça hariç. Kedi sahiplerinin en büyük düşmanı olan bu kumları bile çabucak çekti. Sanırım bu ürünü çok daha fazla kullanacağım. Bir de bu mama sorunu var tabii. Etrafta sürekli mama toplamaktan çok sıkılmıştım ve bunu da halletti. Tüm evi bitirdikten sonra banyoya geçtim. Fayansa da gerçekten çok güzel iş çıkarıyor. Bence en güzel özelliği kendi kendini temizlemesi. Ne kadar temizlendiğini L E D ekrandan gösteriyor ve bu tamamen temizlenmiş hali. Burada da artık şarjda.